Kim hayatında çok önemli bir muradının gerçekleşmesini ya da bitmek bilmeyen bir beladan kurtulmayı arzu ediyorsa, şimdi tavsiye edeceğim bu salavatı dört bin dört yüz kırk dört defa okumanızı tavsiye ediyorum. Bu salavatın adı Salât-ı Tefriciye. Kim bu salavatı dört bin dört yüz kırk dört sefer okursa ve bunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuna hediye ederse, Cenab-ı Allah çaresiz sıkıntılardan kesinlikle onu kurtaracaktır. Haydi, sıkıntın varsa bu salavata sarıl ve dört bin dört yüz kırk dört sefer oku, bütün sıkıntılarından kurtul. Rabbim sıkıntılarından seni kurtarsın, hiçbir zaman seni çaresiz bırakmasın. Şayet bu salavattan fayda gördüysen dostlarına, arkadaşlarına da gönder. Lütfen onlar da bundan istifade etsinler. Allah'a emanet ol, hayırlı günler.